Bugün senin için Alfred Adler'ın İnsanı Tanıma Sanatı kitabını e, masaya yatırıyoruz. Bu kitap biliyorsun bireysel psikolojinin temel ilkelerini hani geniş kitlelere anlatmayı amaçlıyor.
Evet, evet.
Adler, e, Viyana'daki o halka açık konferanslarından yola çıkmış burada. İnsanların yaptığı hataları, yani davranışlarındaki o sıkıntılı noktaları ve bunların toplumdaki yansımalarını anlamamız için bir nevi rehber sunuyor.
Amacı da galiba insanların topluma daha iyi uyum sağlamasına e, yardımcı olmak.
Kesinlikle. Toplumla bütünleşme meselesi Adler için çok merkezi.
Adler'in yaklaşımı hakikaten ilginç değil mi? Özellikle Freud ve Jung'dan ayrılan tarafları var. Yani insanın sosyal bir varlık olduğunu ve davranışlarının kökeninde o meşhur aşağılık duygusu, yani bir eksiklik hissi
Evet, eksiklik duygusu da deniyor, doğru.
ve bununla başa çıkma çabasının yattığını ön plana çıkarıyor. Bu bayağı farklı bir bakış açısı o döneme göre. Çok doğru. Ve Adler için bu aşağılık duygusu kesinlikle bir zayıflık değil, hani negatif bir şey değil. Tam tersine bizi harekete geçiren, gelişmeye iten bir motor gibi düşünüyor.
Hmm, ilginç. Yani bizi motive eden bir şey aslında.
Aynen öyle. Her birey bu duyguyla başa çıkmak ve bir tür üstünlük ya da saygınlık konumuna erişmek istiyor bilinç dışında. İşte bu çabayla da kendine özgü bir yaşam üslubu geliştiriyor. Yazar burada bu çabanın hayatımızın her anına nasıl sızdığını göstermek istemiş olabilir.
Peki ya şu toplumsal duygu? Adler buna neden bu kadar çok önem veriyor? Kitapta bu nasıl işleniyor?
Adler için ruhsallığının mihenk taşı o, toplumsal duygu. Yani insanın kendini toplumun bir parçası olarak görmesi, başkalarıyla işbirliği yapabilmesi, ortak iyiye katkıda bulunma isteği. Bütün bunlar.
Anladım.
Kitapta da aile içi ilişkiler, hakka kardeş sıralamasının bile bu duygunun gelişimini nasıl etkilediği e, bayağı detaylı inceleniyor. Hani Adler'in bir sözü var, mutlak bir doğru yoktur ama bu doğruya en yakın şey toplumsal yaşamdır derken tam da bunu kastediyor olabilir.
Çok mantıklı. Yani bizim karakter özelliklerimiz ne bileyim saldırganlık, kıskançlık ya da işte çekingenlik, kibir falan. Bunlar aslında bu temel dinamiklerin o aşağılık duygusuyla başa çıkma çabamızın bir dışavurumu mu oluyor? Adler'e göre bunlar doğuştan filan gelmiyor o zaman.
Kesinlikle karşı çıkıyor doğuştan geldiği fikrine. Adler için karakter sonradan şekillenen bir şey. Ona göre bu özellikler ta çocuklukta şekillenen aşağılık duygusuyla başa çıkma stratejilerimiz. Ve tabii kendimize belirlediğimiz, çoğunlukla da farkında olmadığımız hedeflere ulaşma çabamızın bir şey sonucu.
Yani bilinç dışı hedefler.
Evet, evet. Kitapta bu özellikleri saldırgan ve saldırgan olmayan tipler diye ayırıyor mesela ve altındaki psikolojik mekanizmalara ışık tutuyor.
İşte bu mekanizmaları anlamak, senin de hem kendini hem de çevrendekileri daha iyi anlamana olanak tanıyabilir. Bayağı aydınlatıcı olabilir.
Gerçekten de insanı anlamak bir sanat. Adler'in bu eseri de bu sanatı öğrenmek isteyenler için e, pratik bir başlangıç noktası sunuyor diyebiliriz sanırım.
Kesinlikle öyle. Yani davranışın görünen yüzünün arkasına bakmaya davet ediyor seni. Altta yatan amaç ne? O bilinç dışı üstünlük hedefi ne? Toplumsal duygu ne seviyede? Bunları sorgulatıyor.
Kendimize sormamız gereken sorular aslında.
Aynen. Adler, hani insanın ruhu onun yazgısıdır derken, belki de bu içsel dinamiklerin hayat yolumuzu nasıl çizdiğine işaret ediyordu. Ama en önemlisi, Adler umut da veriyor. Değişim mümkün diyor. Yeter ki bu dinamikleri anlayalım.
Bir yorum saatinin daha sonuna geldik.
Yeni kitaplarda farklı yorumlarla yeniden buluşmak dileğiyle.
Hoşça kalın.